Merhaba sevgili kardeşlerim. Bu dersimizde yine iki cümlemiz var. We have two sentences again. Let's translate them. The first one like this. Kondansatör elektrik yükünü kısa bir süre için depolayan elektronik bir bileşendir. Kondansatör, capacitor, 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 kondansatör. Elektrik yükü, electric charge, electric charge, elektrik yükü. Kısa bir süre, short, a short period of time. Kısa bir süre. Kısa bir süre için, for a short period of time. Evet, kısa bir süre için. Depolamak, to store, to store, depolamak, depolamak. Elektronik bir bileşen, elektronik bileşen, electronic component. Evet. An electronic component, bir elektronik bileşen. Başlayalım sevgili kardeşlerim. That'le bağlanmış iki tane cümleciğimiz var. Kondansatör bir elektronik bileşendir ki ile başlıyorum. Capacitor is an electronic component that, kondansatör bir elektronik bileşendir ki, evet, elektrik yükünü kısa süreliğine depolayan. İkinci cümleciğimizin fiili hemen stores. Buraya kadar olan kısım ikinci cümleciğimizin öznesiydi. That'ten sonra hemen fiilimiz geldi gördüğünüz gibi. Stores electric charge, elektrik yüklerini depolar. For a short, kısa bir süreliğine. For a short period of time.
Evet. Capacitor is an electronic component that stores electric charge for a short period of time. The second one, kondansatör bir dielektrik malzeme ile ayrılmış iki yakın iletkenden, genellikle levhalar yapılır. Kondansatör, capacitor. A dielectric material, elektrik olmayan malzeme, a dielectric material ile ayrılmış olmak, to be separated by, tarafından ayrılmış olmak. To separate ile başlayalım isterseniz. To separate, ayırmak. Pasif yapılmış dikkat ettiyseniz. To be separated by. İki yakın iletken, two close conductors. Two close conductors. İki yakın iletken. Genellikle usually plates. Usually plates. Genellikle levhalar. To be made of den yapılmış olmak. To be made of. Evet. Onu da nereye yazayım? Şuraya yazayım. To be made of den mamul olmak. Onu da kullanacağız. Evet. Let me erase and then continue. The capacitor, mezkur önceden bahsettiğimiz için the capacitor is made of two close conductors. İki yakın iletkenden yapılmıştır, mamuldür. Evet. That, ki, ki bağlacıyla bağlayalım. Bir dielektrik malzeme ile ayrılmış. That are separated by a dielectric material.
The capacitor is made of two close conductors that are separated by a dielectric material. Evet, bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşçakalınız efendim. Bay bay.